Güzel bir betle dedeyi izliyoruz. Ananız amı yani. Bir dur bir konuşayım kardeşim. Güzel güzel X'lerle başladık. Çok iyi. Haydi bakalım. Nice. Oğlum ne oluyor? Bu ne? Coştu bu. <laughs> X'lere bak arkadaş ya. Max win yapar mı? Yapar mıyım? Mıyı? Çok iyi. Baksana amına koyayım. Bu ne? Max win ya bu. Max win. Tertemiz amına koyayım. Tertemiz. Güle güle kullan kardeşim. Hello hello. Saray Rüyası. Yerli dedemiz. 7000 bahis. Hadi. Bunu yapacağız inanıyorum. Haydi bakalım.
Hazır mısın evladım?
Hazırız. Hazırız dedem. Zeus piçi gibi yapma lütfen rica ediyorum. Haydi haydi haydi. Oy buraya at ne olur at. Ne olur at. Ya. Ha varmış varmış tamam tamam dur. Olur olur. <laughs> Görmedim iki x'i görmedim. Olur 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 yeriz. Buraya da attın. Hemen attın. Çok seri attın. Adamım ya. Fena değil fena değil. Toplar toplar. Hadi topla. 8 8 pim vardı hadi. Olur. Ay şunu ver şunu ver lütfen lütfen lütfen. O süpersin. Süper. Çok iyi. İşte bu. Amına koyarım böyle. Son bir güzellik daha. Olsun. Mis gibi tertemiz. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve Telegram kanalıma katılmayı unutmayın lütfen. Haydi bakalım prenses. Farm'dan bir max win gelmiş. İzliyoruz. Ananı sikeyim. Çok güzelsin. At bir tane daha oğlum. Ay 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 ay. Şöyle bir şeye ihtiyacım var ya. Var yani şöyle bir şeye ihtiyacım. Oh. Tertemiz. Tertemiz. Güle güle kullan kardeşim. Haydi bakalım. Sugar Rush. Aha bir şey oldu. Ananı sikeyim. Mega jackpot vurdu. Ananı sikeyim. Lan hala gidiyor.
Hem oyuna soktu hem jackpot vurdu. Ananı sikeyim.
Cinayetten bahsetmedim hiçbir zaman sadakatten. Değil sanat yazdıkların yasa dışı.
Oha.
Mahallende yoktu hayat parıltısı. Nasıl aldım beraat diye soranlar, mahkemede ifademin meraklısı. Büyüdüm
Vay amına koyayım. Bak oyuna daha başlamadan parayı ödedi.
kötüleyin varoşları, siz takılın aynen.
Şimdi bir de oyuna soktu.
Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler. Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen. Kravat silahtan tehlikeli bugün aynen. Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen. Hepsi Paris asımları mahalleme vay be. Çıtır çıtır yediler o insanları aynen.
Yani bunu ödemese de olur amına koyayım.
Biz kötüyüz aynen.
Köpek gibi ödedi zaten.
Biz kötüyüz aynen.
Tebrik ederim kardeşim. Mis gibi.
Biz kötüyüz aynen.
Güle güle kullan.
Biz kötüyüz aynen.
Hello hello Fruit Party. Farmdan bakalım bir kazanç olmuş. Oş. Abi tekte nasıl bitiriyor işi ya? Nasıl bitiriyor işi ya? Oğlum şaka gibi ya bu ekranlar. Vallahi şaka gibi ya. Bu arada arkadaşlar hepinizi Telegram kanalıma bekliyorum. Biyografimden bulabilirsiniz. Çekilişlerimizden haberdar olmak için lütfen gelin. Teşekkür ederim. Tebrik ederim kardeşim. Güle güle kullan. Hello hello hello. Dedemizde güzel bir bet, güzel bir başlangıç. Ne güzel x'ler atıyorsun öyle. Bak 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 bak. Yapıyorsun ha şovunu. Yavşak. Direkt <laughs> Max Win oldu amına koyayım. Oy onunu. Tertemiz. Güle güle kullan kardeşim. Hello hello. Uzun zamandır Zeus Hades çekmiyorduk. Hadi bakalım. 20'yi ver. 20'yi versene işte ya. Aha. Geldi. Oy. Öde. Öde kardeşim öde. Anasının amıymış. Full ekran mı yapacaklar yoksa? Aç şurayı da be. Aç şurayı da ne güzel olur be. Of, White da geldi. Ananı. Mis gibi. Güle güle kullan kardeşim. Haydi bakalım Sweet Bonanza.
Güzel bir bet. Öderse müthiş öder. Ama biliyorsunuz ki bu oyunun sağ solu belli olmuyor yani. Oğlum bir şeyler daha patlat be. Hadi. Evet. Buraya bir X daha lazım. Bu X yetmez. At oğlum. Ananı sikeyim. Öde. Orospu çocuğu seni. Amını sikeyim. Öde. İşte bu kadar. Güle güle kullan kardeşim. Haydi bakalım Farmdan dede. Oh. 500. Ananı sikeyim. Ben de istiyorum. Oğlum bu nasıl ekran? Attım bir 500 daha. Kral. Ay amına koyayım. 1 milyon. Tebrik ederim kardeşim. Güle güle kullanman dileğiyle. Bu arada arkadaşlar Telegram kanalıma hepinizi bekliyorum. Ücretsiz bütün spinlerden yararlanabilirsiniz. Prenses Jackpot. Hadi bakalım. Hop. Laps diye koydu. Helal be kız sana. Onunu sikeyim. Ekrana bak. Durma yavrum. Devam et. Tekte koydu çocuğu. Hadi bakalım. Anasının ammı. Anasının amıymış gerçekten yani. Tebrik ederim kardeşim. Güle güle kullanman dileğiyle.